dört Kasım Salı günü Türkiye genelinde hava nasıl olacak diye merak ediyorsanız size ilginç haberlerim var. Ülke genelinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin epey üzerinde seyretmeye devam edecek. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yani M G M'nin son raporlarına göre bu artışın sebebi güneyli yönlerden esen hafif ve ara sıra orta kuvvetteki rüzgarlar. Yani Kasım ayında olmamıza rağmen sanki sonbaharın başlarındaymışız gibi bir hava yaşayacağız. Peki yağmur var mı? İşte burası ilginç. Batı Akdeniz, Doğu Akdeniz, Doğu Karadeniz'in kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da yağışlar mevsim normallerinin altında kalacak. Yani bu bölgelerde kurak, güneşli bir hava hakim olacak. Ege ve Marmara'da da durum farksız, parçalı bulutlu ve bol güneşli bir gün bizleri bekliyor. Kısacası ülkenin büyük bir bölümünde yağmur yok. Ancak bu güzel havaya aldanmamanız gereken bir nokta var. Özellikle İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz'in iç kesimleriyle Doğu Anadolu'da sabah ve gece saatlerinde pus, hatta yer yer sis hadisesi bekleniyor. Bu ne demek? Özellikle sabahın erken saatlerinde ve akşam karanlığında yola çıkacak şoförlerin çok dikkatli olması lazım. Görüş mesafesi ciddi anlamda düşebilir. Özellikle Ankara-İstanbul, Ankara-Konya gibi ana arterlerde seyahat edecekseniz sis farlarınızı mutlaka kontrol edin ve hızınızı düşürün. Gün içinde hava açık, sıcaklıklar yirmi dereceyi zorlasa da sabah o ayazı ve sisi unutmamak gerekiyor. Özetle dört Kasım Salı günü Türkiye genelinde hava dışarıda vakit geçirmek için harika ama iç kesimlerde yaşayanlar için sabah saatleri biraz dikkat gerektiriyor. Montlar belki biraz incelebilir ama o sis faktörünü lütfen aklınızdan çıkarmayın. Özellikle tarımla uğraşanlar için de bu yağışsız gidişat Kasım ayı için pek de alıştığımız bir durum değil. Bakalım önümüzdeki günlerde bu durum değişecek mi? Hep birlikte takipte olacağız.